Bizim sadece Kürt sorunu olarak değerlendirmeyelim. Bu topraklarda yaşayan <clears throat> kimin sorunu varsa biz o sorunun yanındayız. Onun çözme tarafındayız. Tabii ki Kürt, ben kendim de Kürdüm bu arada. Tabii Sarıkamışlıyım ben de.
Sarıkamışlısınız değil mi siz?
Kars Sarıkamışlıyım. Benim annem de Kürt, babam da Kürt. Tabii ki Kürt halklarımızın yaşamış olduğu sorunlar var, sıkıntılar var. Yani bu ülkede yıllarca cezaevlerine girip oğluyla konuşamayan annelerimiz oldu. Türkçe bilmediği için Kürtçe konuşması yasaklanıp cezaevlerine alınmadı. Yani birçok sorun yaşandı. Tabii ki yaşandı. Yaşanan sorunlar da var. Bunları bölgesinde biz zaten bununla alakalı mesela parti olarak biz ne yaptık biliyor musunuz? Sorunları çözmemiz için biz Doğu Anadolu bölgesinde bir bölge başkanlığımızı atadık. Karadeniz bölgesine Karadeniz bölge başkanlığımızı atadık.
Bu bölge başkanlıklarını ben de gördüm. Bu nasıl oluyor?
<clears throat> Bölge başkanlıklarımızda bunu yapmamızdaki amaç bizim bölgenin halkından olması ve bölgenin sorun sıkıntılarından haberdar olması adı altında biz bunu yaptık. Çünkü bugün
Başkanlık sistemi gibi değil mi aslında bu?
Değil, değil. Hayır, başkanlık sistemi
Yani partinizin başkanlık sistemi işte bölge bölge ayırmak ve onlara başkanlık atamak ve başkanlıklarında başkanlıkları olması gibi bir...
Değil. Şöyle biz daha iyi sorunları çözebilmek adında yani yerinde.
yerinde, bilen, evet.
Şimdi Bizim mesela Karadenizli bir kardeşimizin derdini Karadenizli başkanımız bilir. Güneydoğu'daki sorunu, sıkıntıyı Güneydoğulu kardeşimiz bilir. O yüzden biz bölgeyi yerinde sorunları tespiti için bu bölge başkanlıklarını kurduk. İllerden hariç il başkanlarının üzerinde bir de bölge başkanlıkları kurduk. Ve bunları yerinde tespit etmek için. Kürt sorunlarıyla alakalı tabii ki sorunlar var. Olmaz mı? Önce bir çözüm süreci getirildi. Sonra bu çözüm süreci durduruldu. Daha sonra Kürt sorunu yok denildi. Bazı problemleri yok diyerek es geçemezsiniz. Varsa bir problem vardır. Bunu çözmek adına ne yaptınız? Ona bakmak lazım. Başka soracağınız
Ege
Şöyle bir soru sormak istiyorum. Şu an Türkiye olarak işte Suriye, Yunanistan,
Evet, mülteci sorunumuza gelelim.
Normalde dışarıdaki olan ilişkilerimizle bahsetmek istiyorum. Yani Türkiye'nin Ukrayna-Rusya savaşına bakışı, işte Suriye'de oluşu, Yunanistan'la tartışması gibi. Yani Türkiye sizce uluslararası olarak anlaşılabilen bir ülke mi? Yoksa iyi adımlar izliyor mu? Silah konusundan Türkiye'nin çok fazla bir yükselişe geçti savunma sanayisi olarak. Türkiye'nin bu en azından şu anki iktidarın bu çalışmalarını İyi buluyor musunuz?
Yani şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Burada bir tehlike unsuru varsa zaten şanlı ordumuz orada gereken müdahaleyi veriyor.
Neden ama Suriye'deyiz diye.
Destekçisiyiz, arkasındayız. Şanlı ordumuzun arkasındayız. Yapmış olduğu operasyonların da arkasındayız. Tabii ki şehit haberlerine de üzülüyoruz. Bu konuda zaten kararı TSK veriyor. Şu anki hükümetin yapmış olduğu bir şeyde biz karşı çıkma gibi bir durumda değiliz. Yani şu anki strateji zaten kendi ellerinde. Bir tehlike unsuru var ki biz oradayız, girmişiz oraya. Tehlike olmasa zaten orada olmayız. Burada da ordumuza güveniyoruz. Bu konuda da yani orası biraz daha